Şehir merkezinde büyük bir konser ve kentli etkinliği düzenlendi. Herkes çok eğlendi. Müzik son ses çaldı. Consequently, yani sonuç olarak ertesi gün kentin sokakları biraz dağınık ve kalabalıktı. Ama herkes çok mutluydu. Çağrışım olarak konser ve kentli. Konserin sonucunda kentli olanlar. Genç bir kaşif eski bir haritayı takip ederek gizli bir hazineye ulaşmaya çalışıyordu. Hazineyi access etmek, yani erişmek için özel bir aksesuara ihtiyacı vardı. Eski bir anahtar. Anahtarı bulduktan sonra hazine sandığına kolayca erişebildi. Çağrışım aksesuar, aksesuar yani aksesuar. Yani bir şeye ulaşmak, erişmek için kullanılan araç. Bilim insanları çok önemli bir deney için ölçümler yapıyordu. Onlara yardımcı olan akıllı robot her bir veriyi özenle topluyor ve rate'ini, yani doğruluk oranını kontrol ediyordu. Robotun yaptığı her hesaplama o kadar accurate'ti ki, yani doğru ve kesindi. Deneyin başarısı garantilenmiş oldu. Çağrışım olarak akıl rate, akıllı bir robotun yaptığı ölçümlerin rate'i yani doğruluk oranını tutabilirsiniz. Köyün bilge piri yaklaşan bir felaketi önceden sezdi. Köylüleri toplayıp onları uyardı ve hep birlikte bir set yaparak seli prevent ettiler. Yani büyük bir afeti önlediler ve engellediler. Çağrışım olarak pirin kötü bir şeyi engellemesi, önlemesi. Şatoda gizemli bir olay yaşandı ve tüm hesaplar birbirine karıştı. İşte o an her şeyin hesabını bilen yaşlı ve bilge Akkont ortaya çıktı. Kont yaşananları adım adım account for ediyor. Yani tüm gizemi açıklıyor ve kimin neyden sorumlu olduğunu ortaya koyuyordu. Çağrışım olarak hesapçı Akkont bir olayı açıklıyor olarak aklınızda tutabilirsiniz. Küçük Efe bahçesine minik çiçek tohumları ekti. Güneş parlayıp yağmur yağdıktan sonra Efe'nin ektiği tohumların efekti, yani etkisi ortaya çıktı ve rengarenk çiçekler açtı. Çağrışım olarak Efe ekti. Efe'nin ektiği tohumların etkisi. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazlası için abonelik butonuna tıklayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Sizin fikirleriniz çok değerli.